Herkese merhaba. Ekim ayının son çarşambasında artık e, haftalık videolarımızın Ekim için sonuna geliyoruz. Ve yine karşımızda Mertcan var. Mertcan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir, teşekkürler. Vallahi vakit çok hızlı geçiyor. Neredeyse yılı bitireceğiz. Ekim ayı da bir an hızlı bir şekilde bitti.
Hı hı. Aynen.
Şimdi yine e, e, bu haftanın yine videosunda bayağı e, ne yazık ki şey e, hani güzel diyemeyeceğim ama bayağı e, çarpıcı konular var. Şimdi ilk olarak Cloud'la ilgili bir e, sızıntıyla başlayalım istersen. Microsoft'un, Azure'un e, Amazon S üç benzeri Blob Storage'ında miskonfigürasyon sebebiyle altmış beş bin şirketin e, yaklaşık yüz on bir ülkede de verilerinin sızdığı yönünde e, haberler çıktı. İstersen yine hani geçen hafta da söylemiştik. Hani Cloud'a bizim ülkemizde e, biraz mesafeli yaklaşılıyor ama Batı hani Cloud'a yönleniyor dediğimiz noktada da yine e, bir e, storage'dan böyle bir sızıntı haberi de mevcut.
Ya bu cloud'un getirdiği hızın yanındaki hani götürü olarak demeyeceğim ama yanında getirdiği bazı tabii yükler var. Bu yüklerden bir tanesi de cloud ortamını nasıl kullanmanız gerektiğini iyi biliyor olmanız veya güvenlik olarak sorumluluk alarak güvenlik olarak sorumluluk alıp bu kullanımı bir şekilde bir çerçeveye oturtmanız lazım ki hani bu guardrail dediğimiz önlemleri al- alıp bu gibi şeylerin önüne geçebilen, yani mesela işte bir storage public olursa otomatik private'a çekilmesi ve işte gerekli ekibe bildiri gönderilmesi gibi. Ama hani bu böyle kağıt üstünde söylemesi kolay olsa da yapması biraz zor. Yani hele özellikle de büyük organizasyonlarda sonuçta bilmem e, her kaç tane ekip var ve bu ekiplerin hepsinin kendi hesabı olabiliyor e, şey gereği, tasarım gereği. E, o öyle bir ortamda bunu yönetmek daha zorlaşıyor. Ya benim burada gördüğüm de aslında yine şey, bence burada belli başlı önlemler varmış. Fakat hani buradaki olay güvenlik ekibinin guardrail'larının o hesapta işlememiş olması diye ben e, yorumladım. Ama e, ben buna cloud'un olumsuz yer olarak bakmıyorum. Çünkü cloud'un getirisi risk getir, yani cloud'un getirdiği iş anlamındaki avantajlar baktığın zaman götürüsünden daha çok. Yani o yüzden bunlar da gerekli önlemler alınarak giderilebilecek şeyler. Güvenlikçiler açısından önemli bir görülmesi gereken konu burada günlük işte işte sistemcidir, e, işte geliştiricidir. Onların uğraştığı bulut servislerinin e, işte biraz da şeyine bakmak lazım. O servise yaklaşımla sonuçta orada da işte bu gibi hataların önüne en baştan geçmek mümkün olabiliyor. Yani örnek vereyim. A W S'te bir güvenlik, işte bu miskonfigürasyon dediğin gibi işte bunları yapmak çok kolay mesela. Yani bir geliştirici veya sistemci hiç haberi olmadan Bir şeyi dışarı açma veya böyle misconfiguration'la ol- olmadık sonuçlara yol açabilecek şeyler yapabilir. Aynısı diğer eminim yani ben o kadar haşır neşir çalışmadığım için net bir şey söyleyemeyeceğim ama en azından A W S'teki bazı kuralları SAST araçlarında port ederken en azından böyle yaşadığım deneyimlere nazaran Terraform kurallarında gördüğüm kadarıyla hani en azından onu söyleyebilirim. Onlarda da benzer sorunlar bulunuyor. Amazon'un herhalde S üç konusundaki bir titizliği ayrı bir noktada. İşte public olarak e, bir bucket'ı açmanız için özellikle gidip ayarlardan değişmeniz lazım falan. Ama orada da hani söylüyor bakın herkes açacak falan diye. Ama hani okumayan biri için
Tabii öyle. Orada evet S üçte ben de hatırlıyorum. Hani açacağın zaman bakın bir pop-up çıkartıyor. Açıyoruz bunu public'e, emin misin diye. Ama bu bile aslında atlanabilir oradaki herhangi bir iş esnasında. Hani demin bahsettiğin gibi burada güvenlik perspektifi yaklaşımı nasıl olacak? O çerçevelerin çizilmesi çok daha iyi olur aslında.
evet, ya burada biraz da işte S D K veya işte bu kullanılan infra as code araçlarına da dönüyor. Yani eğer yanlış hatırlamıyorsam özellikle mesela public olarak tanımlamadan yani o flag'e girmeden public yapmıyor e, bir bucket'ı bu infra as code araçları. Ama hani bunu yap, bunu public işaretlersen de yani kimse çıkıp da eğer sen güvenlik olarak orada bir kontrolün yoksa kimse çıkıp da e, deployment öncesi şey demez yani uyarı vermez yani bu niye public falan diye. Hani evet arayüzde bir uyarı olsa da artık günümüzde cloud kullanımında zaten infra as code ön- önde bu işlerin yürütülmesi için. E onda da e, güvenlik olarak belirli önlemlerin önden alınması ve bunları tespiti daha önemli bence. Yani deployment'tan önce.
Evet, kesinlikle haklısın. Bu arada Azure da e, Katar'a bir tane veri merkezi açıyormuş Azure için. Ee, hani belki de ülkemizde artık Azure'daki veri merkezlerini hani e, hani güvenli bulup belki de hani e, bu işte devlet nezdinde hani sakıncalı görünen cloud belki Katar'da da kullanılmaya başlanır mı? Buna ne demek istersin?
Ya o biraz artık devlet politikasına girdiği için yani çok bir yorum yapamayacağım orada. Çok e, aşırı neşir olmadığım konular ama evet ya bence biraz daha böyle üst seviyelerde bu cloud en kötü yani private cloud'un incelenip yani en azından bir bakılması artık bu konuda nasıl geçebiliriz, işlerimiz ne kadar hızlanır, yani bir getirisi götürüsünün hesabını eminim yapıldığından ama hani biraz daha böyle titizlikle bakılsa daha iyi gibi. Çünkü hani günümüzde dünya oraya gidiyor diyemeyeceğim zaten orada. Yani şu an bütün startuplar ve büyüyen şirketler scale etmek için sistemlerini oraya geçiyor. Yani o yüzden artık yani biraz elzem gibi ileride bunların şey yapılması, bu konulara eğilmesi.
Aynen, yani bir noktada geçiş olacak ama bakalım o nokta ne zaman olacak? İşte belki bu e, atılan adım da Katar'daki Azure'un e, Veri merkezi de buna belki bir adım olur. Bilemeyiz tabii ki. Aynı zamanda hani Ukrayna'da e, işte zaten oranın yaşadığı savaş belli. Hani oradaki bütün işte devlet e, devletin kullandığı sunucuların işte altyapının Amazon'a taşındığı haberleri de vardı. Onu da dipnot olarak ekleyelim. İkinci habere geçelim istersen. E, güvenlik ürünlerinin zafiyetlerini konuşacağız demiştik seninle. Şimdi e, Cobalt Strike'ın bir tane Remote Code Execution'a e, yani uzaktan kod çalıştırmaya e, neden olan bir zafiyeti açıklandı ve Cobalt Strike direkt olarak buna bir tane out of band olarak patch geçti. E, bu da ne demek oluyor aslında? Saldırı ekiplerinin kullandığı bir araç üzerinde Remote Code Execution e, olduğu ortaya çıkıyor ve aslında bu e, komuta kontrol sunucularında da ne var demek? Saldırganların e, kurbanlardan topladığı bilgilerin bulunduğu işte e, bir komuta kontrol sunucusunda işte bu üründe e, çıkmış bir zafiyet. Yani bunun ele geçirilmesiyle de aslında saldırganın hacklenmesi ve e, bu saldırgan, e, bu hacklenen saldırganın da topladığı bilgilerin başka bir saldırgan tarafından ele geçirilmesi gibi de bir zincirleme e, söz konusundan bahsedebiliriz.
Ya burada şey biraz böyle zaman zaman e, Shodan üzerinden indeksleri arayarak böyle zaman zaman böyle haber olurdu şeyler işte bilmem kaç tane Cobalt Strike sunucusu dışarı açık falan diye.
Hı hı.
Yani bu biraz şey gösteriyor böyle bu işlere bulaşmış insanlar e, mum dibine ışık vermiyor herhalde. E, biraz daha kendi güvenliklerini göz ardı ederek e, operasyon yapıyorlar.
Aynen.
Hani bu sadece şey de değil, hackerlar değil. Genel olarak ofansif güvenlikle uğraşan işte yani tam black değil ama olmaya da yatkın mecralarda da aynı şekilde aynı benzer bir şey var, örüntü var. Hani bunu örnek olarak şey de söyleyebilirim. Yani bunun daha bir şey e, bir, bir adım ötesinde e, biz iki bin on sekiz iki bin on dokuz civarlarında bir araştırma yapmıştık Kürşat'la. Kürşat'a da burada selam söylemiş olalım. E, o araştırma mobil zararlı yazılımlar üzerineydi.
Aynen.
Mesela biz orada bulduğumuz komuta kontrol sunucularını inceliyorduk. Zafiyet var mı diye. Çoğunda mesela kendi yazdıkları komuta kontrol sunucuları, yani Cobalt Strike kadar komplike ve hani parayla satılmasa bile oradaki sunucular da, da sunucuların çoğunda da ya misconfiguration oluyordu ya S Q L injection oluyordu. Yani bir tanesinde Stored X S S bulmuştuk. Oraya kredi kartı bilgisi yazılan yere Stored X S S koyup admin'in cookies'ini alıp işte içeri girmiştik falan. Yani mesela baktığın zaman gerçekten şey böyle mum dibine ışık vermez mi diyeyim ya da artık oralarda böyle güvenlik ikinci plana mı atılıyor? Herkes nasılsa biz bu işi e, bir fil yapıyoruz diye göz ardı mı ediyor çok bilemeyeceğim ama evet, Cobalt Strike'ın özellikle böyle bir şey olması.
Ya buradaki tabii, tabii şey mantıklı şey olabilir. Hani saldırgan da şöyle düşünüyor. Zaten ben bu sunucuyu anlık hani ayağa kaldırıyorum. Zaten değiştireceğim. Belki farklı bir saldırıya e, geçeceğim. Hani hızlıca ben bunu ayağa kaldırayım. Hani e, işimi bitirdikten sonra da kapatırım düşüncesi olabilir. İki, bir de bu patch'i nasıl geçeceğini saldırı e, yapan ekipler çoğu zaman bilmediği için, işte saldırganlar da bilmediği için belki o yamayı nasıl geçerim, onunla da uğraşmak istemediği için de aslında hani bu gibi e, durumlara yol açabiliyoruz, yol açabiliyor e, diyebiliriz. Aynı zamanda ben de senin demin bahsettiğin o sizin araştırmaya buradan e, atıfta bulunacaktım. Kesinlikle. Ama dediğim gibi Cobalt Strike'da da böyle bir açığın çıkıyor olması aslında güvendiğimiz güvenlik ürünlerinin de bir zafiyetinin olabileceğini e, bizlere gösteriyor. Ki zaten normal bir kurumsal ağda da e, hani biliyoruz ki güvenlik cihazlarının, hani bu tamam Cobalt Strike olmayabilir ama bir güvenlik ürünü konumlandırdığımızda bunun ağdaki her cihaza da erişmesi gerekiyor. Bundan da çeşit, bundan e, bunun nedeniyle de e, ağdaki her bir e, cihaza erişmesi için de çeşitli yetkiler veriliyor, işte izinler veriliyor. Aslında bunun da nasıl bir e, hani e, zayıf bir nokta da yaratabileceği aslında e, önümüze çıkmış oluyor diye düşünüyorum.
Evet. Burada ürün geliştiricilere biraz şey iş düşüyor. Hani ben biraz daha böyle son zamanlarda popüler olmaya başladı product security. Mesela uygulama güvenliği değil, ürün güvenliği. Hani biraz daha e, böyle geniş açıdan baktığın, ürünün farklı noktalarına da güvenlik açısından değindiğin, dokunduğun bir mesela güvenlik bakış açısıyla bu ürünlerin değerlendirilmesi ve üzerine düşünülmesi mesela bu konuda biraz bir tık daha elzem, o elzem gibi dediği gibi yani sonuçta bunlar e, işte supply chain açısından da bakarsan senin dışarıdan alıp koyduğun kendi şirketine bir ürün, şirketinin e, işte işlediği ve taşıdığı veriyi emanet ettiğin yerin güvenlik pratikleri olabilir. Uygulama güvenliği pratiği olabilir, o ayrı. Bir de ürünün kendi güvenliğine acaba ne kadar önem gösteriyorlar? Hani bu da bir ayrı bir kalem olarak aslında değerlendirilmesi gereken bir unsur.
Değil mi? Kesinlikle. Hani e, özellikle hani bunu da sorgulamak lazım. Şimdi düşünmek lazım. Kaç tane şirket acaba kendi e, kurumsal ağına bir güvenlik ürünü konumlandırırken veya herhangi bir ürün konumlandırırken, bu bir web uygulama olabilir veya başka bir çözüm olabilir. Bunun güvenlik testinin olup olmadığını kaç şirket sorguluyordur açıkçası. Hani e, düşünmek lazım. Hani ben şöyle söyleyeyim, eski şirketimde herhangi bir yerli, e, hani yabancılara bunu tabii sormak çok şey olmuyor ama yerli bir ürün konumlandıracaksak eğer, özellikle güvenlik ürünü, bunun sızma testinin yapılıp yapılmadığını veya bunun kendi güvenliğinin e, nasıl sağlandığını da özellikle soruyordum açıkçası.
Ya benim açımdan, yani en azından benim geçmişimde yaşadığım örneklerden yola çıkarak söyleyecek olursam, benim açımdan sızma testi raporu o güvenlik ürününün ve yani o ürünün önemli. Fakat benim için bir adım daha ileri gidip acaba bu şirketin güvenlik pratiklerine bakış açısı, kültürünün nasıl olduğu da benim açımdan önemli. Yani sonuçta sen bir şirket, kendi şirketine bir hizmet veya ürün alıyorsan e, uzun yıllar bir partnerliğe gireceksin. O, o ürünü eğer içeri alıp özellikle de inte- entegre edeceksen kendi sistemlerine. E, Dolayısıyla hani ben üründen ziyade art- o şirketin o ürüne nasıl davrandığına güvenlik açısından kendi şirketi, ya sonuçta şirket eklenir, benim verim çalınır. Şirket eklenir, benim ürünüme erişimle alakalı bir, hani benim ürünümün bir erişimle alakalı bir desteği vardır müşteri müşteri için. E, O şir- firmada o firmanın o yetkilisi eklenir, benim ürünüme erişilir, oradan pivot edilir. Yani ihtimaller çok fazla. E, o yüzden en güzeli partnerlik yapacağımız veya ürün alacağımız firmaların da güvenlik olgunluğuna ve bakış açısına dikkat etmek bence.
Yok, kesinlikle burada sana katılıyorum ama bunun ne yazık ki çok e, yani olabileceğine de ne yazık ki çok, yani gördüklerimden yola çıkarak çok fazla imkan vermiyorum. Hani de, demin bahsettiğim gibi evet, zor bir iş.
Evet, zor bir iş.
Bu senin dediğin hani o güvenlik bakış açısını güvenlik şirketi dahi olsa onu geliştirirken o yapıyı kurması, o kodun güvenliğini hani sorguluyor olması, hani kaç tane şirkette vardır açıkçası bilemiyorum. Ee, hani vardır tabii ama e, dediğim gibi açıkçası bunu da buluyor olmak zor.
Yani ürün alan veya hizmet alan bir noktadan bakarsam benim açımdan mesela bir güvenlik programında arayacağım şeylerden biri, eğer böyle ürün bağımlı bir yapıdaysam, yani güvenlik ürünü veya normal ürün fark etmez. Yani üçüncü parti güvenliğine bakan, özellikle o, yani o işe bakan bir ekip ekibim olmasını mesela isterdim ben, yani güvenlik programı için.
Tabii kesinlikle değil mi? Aldığın ürünleri tabii bunlar hep vakit, maliyet.
Hı hı.
Aynı zamanda tabii hani bir ürün konumlandırırken de çoğu hani şirkette tabii ki maliyete bakılıyor.
Hı hı.
Hani e, üç tane önümüze gelen bir üç tane P O C için ürün varsa belki de ön, ön plana çıkan direkt olarak maliyette en etkin, en uygun olanı oluyor. Hani e, açıkçası bunu tam anlamıyla işte hep konuştuğumuz bu tam anlamıyla her türlü güvenliği sağlamak çok zor yani.
Evet.
Mertcan, bugünkü üçüncü haberimizde e, yine işte bu artık hacker gruplarının veya işte çevrim içi bir şekilde finansal dolandırıcılık yapan hani grupların e, hani polisler tarafından yakalanıp hani hapse gönderilmesi. E, bir tane örneği var. Brezilya'da Lapsus grubunun işte bir tane e, saldırganının devlet sitelerine yaptığı saldırı sonucu yakalanması ve hapse gönderilmesi. Yine bundan birkaç hafta önce Afrika'da buna benzer, Nijerya'da buna benzer bir örnek vardı. Yine Interpol'ün e, devreye girmesiyle ondan fazla ülkede yine çeşitli e, yak- tutuklamalar yapılmıştı. Bu da hani çevrim içi e, finansal, yani internet üzerinden yapılmış finansal e, işte fraud dediğimiz hani e, finansal dolandırıcılık aslında.
Hı hı.
Hani bunların da aslında e, yani hacker gruplarının veya saldırganların da takip edilerek yakalanması haberleri de artık e, gün geçtikçe artıyor diyebiliriz.
Hı hı. Evet, özellikle siber atak değilse genellikle böyle siber güven, siber taraftaki olaylar böyle dolandırıcılıkla el ele gidiyor. Hani özellikle bir siber atak yapılmadıysa bir yere fidye yazılım vesaire gibi. Genellikle böyle dolandırıcılıkla el ele gidiyor. Yani bizde de mesela o konuda birazcık çetrefilli oluyor. Yani en azından şirket gözünden bakarsan siber güvenlik ekibin olması demek dolandırıcılığı önleyebileceğin veya ona da karşı koyabileceğin anlamına gelmiyor. Onu da ayrı düşünmen lazım. Ya bunun en güzel örnekleri aslında bu verdiğin örnekte hani bu baktığın zaman gruplar siber grup, evet, internet üzerinde bir aktivite gerçekleştiriyorlar.
Evet.
E, siber saldırı yapıyorlar mı? Yapıyor veya yapmıyor. Ama kesinlikle dolandırıcılık yapıyor. Finansal dolandırıcılık yapıyor. Veya işte eskiden bunlar böyle oyunlar üzerinden dönerdi. İnternet daha çok böyle popüler değilken millet birbirini oyunlarda dolandırmaya çalışırdı. Şimdi bunların daha böyle hayata etki eden kısımlara bulaştığı, underground'a düştüğü, daha böyle bir de Bitcoin veya kriptoların da çıkmasıyla tabii e, yaygınlaştığını görüyoruz. Bunlar da siberlere gidiyor ama bence işte orada karıştırılmaması gereken konu hani dolandırıcılığın da kendi başına e, üzerine düşülmesi gereken bir alan olduğu. Yani siber güvenlik ve siber saldırılar harici ve bunların ikisinin de el ele yürüdüğünü biraz hani bu bilinçle e, vaziyet almak gerektiğini düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Yani bunlar için de ayrı ekipler yine oluşturuluyor olması lazım. Ayrı alarmlar, ayrı ürünler, belki bankayla koordineli bir şekilde ilerleniyor olması lazım. Mertcan, çok teşekkür ediyorum. Güzel, keyifli bir sohbet oldu. Ee, haftalık videolarda hani gayet e, güzel ve verimli oluyor diyebiliriz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
O zaman tekrar görüşmek üzere. İzlediğiniz, izlediğiniz için sizlere de çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.